Rehber Mühendis kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu şekilde bir sorumuz var. Basit sarkaç sorusu dediğimiz sarkaç aslında arkadaşlar, hani bunu çoğu yerde görmüşsünüzdür ya da yani çoğu yerde rastlamışsınızdır arkadaşlar. Bakın taktiğimiz şudur. Buradan tavan dediğimiz yere bir iple, sicimle bağlanmış. Sicimimizin uzunluğu L'ymiş arkadaşlar. Bakın burada şimdi L'miz 50 santim, yani 0,5 metreye çevireceğiz bunu. Kütlesi buradaki topumuzun 2 kilogram. Buradaki ilk hızı arkadaşlar, hatta V0 ya da V'miz diyelim 2 metre bölü saniyeymiş. Bize radyal ivmeyi ve yani merkezcil ivmeyi ve teğetsel ivmeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada aslında gözünüzde canlanması adına şu şekilde bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şu şekilde sallanıyor diye düşünebiliriz. Yani şöyle şöyle yani. Şu şekilde arkadaşlar bakın tavana bağlandığını düşünün. Şöyle. Bu buradan bu şekilde bu şekilde şöyle hareket ediyor gibi düşünün. Ve bu şekilde hareket var. O zaman arkadaşlar bakın dediğimiz gibi burada düşündüğümüzde o zaman bizim hareketimizin her şeyden önce dairesel hareket ne yönde bunu bulmanız gerekiyor. Dairesel hareket nasıl burada? Şimdi hocam bizim dairesel hareketimiz o zaman şu değil midir? Hareketimiz aslında şu yönde. Şöyle bir hareketimiz var. Böyle bir daire çiziyor. Yani şöyle bir daire çiziyor bu. Tabi tam daire 180 derece ya da 360 derecelik bir daire değil ama bir daire parçası kesiti var. Şimdi o zaman bakın buradaki merkezcil ivmemizin yönü ne tarafta? Bunu bulmamız gerekiyor. Hocam merkezcil ivmemizin yönü bakın merkezimiz burası. Bu yönde. Şu yönde o zaman bizim merkezcil ivmemiz. Çünkü neden? Bakın bizim merkezimiz burası. Sanki şuradaki L bizim yarıçapımız, buradaki de topumuz ya da arabamız gibi düşünün. Demek ki buradaki A radyanımız bu yönde arkadaşlar, yönsel olarak. Ve biz dedik ki bakın A radyal yani merkezcil ivmenin bağlı olduğu iki şey var. Bir, buradaki yarıçap, iki, topumuzun teğetsel hızı. Bakın bu teğetsel hızdır. Çünkü neden? Bakın bu buradaki bizim merkezimize ya da dairemize teğet geçtiği anki hızı vermiş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın A şıkkı diyorum. Direkt tek bir formülü var zaten A radyalimizin. Bu da dediğimiz gibi V teğetsel ivmenin karesi bölü R arkadaşlar. Direkt bu formülden bulunuyor. Buradan o zaman eşittir diyelim. Hemen yapalım arkadaşlar. Hatta şöyle bir ok çekelim. A radyal dediğim şey bakın 2. 2'nin karesi bölü arkadaşlar. Çünkü buradaki V'yi 2 vermiş bize. O yüzden 2'nin karesi bölü R. Ama bakın arkadaşlar R'ye dikkat edin. Şöyle yapalım. R dediğimiz şey aslında L. Bunu da aslında arkadaşlar adam bize 50 cm olarak vermiş ama dikkat edin bizim sistemimizde metredir arkadaşlar. Metre kullanmak zorundayız. O zaman biz buradaki R'yi 0,5 metre olarak kullanmamız gerekir. Yani aslında ben bunu 100'e böldüm arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bakın bunu 100'e böldük ve bu şekilde bulduk. O zaman ben buraya 0,5 yazmak durumundayım. Buradan 2'nin karesi 4 bölü 0,5'ten 8 arkadaşlar. Cevabımız 8 metre bölü saniye kare. Bakın 8 metre bölü saniye karelik bir ne var arkadaşlar? Merkezcil ivme var. Yani bakın şu 8 Metre bölü saniye kare. Tamam mıdır? Şimdi geldik teğetsel ivmeye. Hocam şimdi teğetsel ivme ne dediğim şey ne? Bakın şuradaki şu yöndeki hareket değil mi arkadaşlar? Bakın A teğetsel diye düşünebiliriz. Peki hocam bu andakini soruyor bize. Ve bakın şunu söyleyelim. Buradaki açıyı vermeyi unuttum arkadaşlar. Buradaki açı 20 dereceydi. Bunu söylemek gerekir. Burası alfa diyelim. Alfa açımızın da 20 derece olduğunu soruda veriyor bize. Bunu ben yazmayı unuttum soruyu yazarken. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar teğetsel ivme aslında nedir? Bakın teğetsel ivmenin bulmanın tek bir formülü var arkadaşlar. O da şu. F net eşittir MA'dır. Yani F net eşittir MA'yı bulacaksınız. Oradan geleceğiz. Şimdi arkadaşlar ama şöyle bir şey var bakın. Burada aslında tavandan asılı olduğu için burasının tavan olduğunu düşünün. Yani şu doğrultunun Y doğrultusu olduğunu düşünün. Şu doğrultunun X doğrultusu olduğunu düşünün. Yani bakın şu düşey yönde bir yer çekimi ivmesi var burada. Şimdi bize yer çekimi ivmesi varsa bu yer çekimi ivmesinin bakın şu top üzerinde buna bağlı olarak bir şu yönde bir dikine ve şu yönde bir aslında teğetsel bir ivmeye sahip arkadaşlar. Bakın şu yönde bir bu teğetsel ivmeyi sağlıyor. Peki bunu nasıl sağlıyor diye düşünürsek arkadaşlar bakın şu şekilde bir dikine bir üçgen, bakın şuraya şöyle bir üçgen çizmeye çalışırsak şuradan da burası kaç olur? İşte 90 eksi 1000, yani şöyle olacak. Burası 20. O zaman burası 90 eksi 20'den 70. O zaman bakın burası yine ne olacak arkadaşlar? 20 olacak. O zaman arkadaşlar bakın bu top üzerine şu yönde yani tam dikine şu şekilde bir ne uygulanıyor? Yer çekimi ivmesi uygulanıyor. Biz bu yer çekimi ivmesinin aslında şu doğrultusundaki bileşenini arıyoruz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bakın şöyle olacak. AT dediğimiz şey de buradaki bu yer çekimi ivmesinden kaynaklı olan bunun şu bileşeni olacak arkadaşlar. Ve bu da G çarpı sinüs 20 olacak. Tamam mıdır? Yani bu şekilde yapabiliriz. Hocam şimdi ben burayı anlamadım. Bana bir daha anlat diyorsan. Şimdi bak şu noktayı düşün şu şekilde. Buradan bak yere doğru bir ne var hocam? Bir yer çekimi ivmesi var. Değil mi? Bunun dışında bakın bana şu ivme lazım. Bana şuradaki ivme lazım arkadaşlar. Çünkü A teğetsel ivme bu. Ve bakın şu şekilde iki tane bileşen var. Zaten şuradaki açının da ben 20 olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum hocam? Bak şimdi şurası şu şekilde şöyle bir dik üçgen oluşturursam. Bak burası dik olacak. Burası 20. Burası o zaman ne oluyor? 70 oluyor. Tabii 70 ise bakın şurası da 70. Çünkü şurada da bir dik üçgen var. O zaman buraya 20 kalıyor. Yani şuraya 20 kalıyor arkadaşlar. Şöyle düşünebiliriz. Şurası da yukarıdan gelen yer. Şimdi bana işte bakın burası yine bir üçgensel bir ifade oluyor. Bakın burası ne oluyor o zaman? Bakın 20 ise burası 70 oluyor arkadaşlar. Bakın artık 70 ve bana teğet ve buradaki yer çekimi ivmesinin arasındaki açıyı buldum. Bakın bu tarz bir durumdayken bunu bulduysam ben ne yapıyordum arkadaşlar? Hemen şunu yapıyordum bakın. Bana istediğim şey ne burası? AT. AT eşittir o zaman. Bakın G çarpı buradaki neye değiyor mu bu AT'ye değiyor. O zaman kosinüs 70 manası, yani bu anlama geliyor. Çünkü değer. Eğer bana şuradaki şu A'yı soruyor falan gibi bir şey deseydim, o zaman da ne yapacaktık arkadaşlar? Buradaki bu kosinüs 70 değil sinüs 70 yazacaktık. Çünkü bakın burası şu karşıya tekabül ediyor. Ama bana bu lazım olduğu için bunu yaptım. Ve hani bu kosinüs sinüs trigonometriden kaynaklı olan bir şey. AT dediğim şey aynı zamanda G çarpı sinüs 90'a da sinüs 20 eşittir. Çünkü bu ikisinin toplamı birbirinin toplam hani 90'a tamamlayan açıların sinüs ve kosinüsleri birbirine eşittir. Yani cos 70 aslında sin 20 eşit ya da cos 60 eşittir sin 30 arkadaşlar diyebiliriz. Oradan bakın bu şekilde algılamış oldum. Bu şimdi birinci yol hocam. Bir diğer yol da şu arkadaşlar. Bakın hocam sen bunu, yani bu biraz şey gibi geliyor, ezbere gibi geliyor ama ezbere değil. Şimdi aslında burada elimizde bir top var, değil mi? Topumuz şu yönde hareket etmesi ediyor. Ve bakın yere doğru bir yer çekimi ivmesi var. Ve bu topun kütlesi olduğu için aslında mg var, değil mi arkadaşlar? Ve şuradaki açı da 70. Ve şöyle hatta bir de burası da 20. Şimdi arkadaşlar bize şu lazım, bakın şu denklem lazım. Ve benim bildiğim tek bir formül var. Bu da eşittir F net eşittir M çarpı A. Değil mi arkadaşlar? Bakın bu formül var. Şimdi burada F net dediğim şey şu yöndeki kuvveti bulmak istiyorum. Yani kuvvetsel manada bakıyorum. Bakın bu yöndeki kuvvet ne arkadaşlar? İşte bu MG'nin, buradaki MG'nin arkadaşlar MG çarpı kosinüs alfa diye düşünebilirim. Şu arayı alfa dersem çünkü bakın buraya değiyor. Yani 70. Kosinüs 70. Bakın bu. Şimdi bu formül F net. Başka bir kuvvet var mı? Çünkü F net bütün kuvvetler şu doğrultudaki kuvvetlere bakıyorum. Çünkü adam bana bu doğrultuyu bakın. Bu doğrultudaki ivmeyi sorduğu için bana bu doğrultuya çevirdim ben. Sanki şöyle düşün. X'imi bu yön, Y'mi bu yön almışım gibi düşünün. Hani bu şekilde yapıyorduk. Hatırlarsınız dinamikten. O zaman bakın arkadaşlar ben bu doğrultuda aldım. Bakın bu doğrultudaki kuvvetleri bulacağım. Bu doğrultudaki tüm kuvvetleri F net olarak yazıp eşittir M çarpı A yaparsam buradaki bu teğetsel yani AT dediğim ivmeyi bulurum. Tamam mı hocam? Burayı anladım. O zaman bakın buradan yapıyorum. Başka herhangi bir kuvvet var mı? Yok hocam. Başka bir şey yok. Çünkü hani geri doğru bunu çeken bir sürtünme yok. Başka bir hava sürtünmesi yok. Hiçbir şey yok. O soruda hiçbir şey yok demiş. O zaman tek bu kuvvet var. O zaman F net yerine bunu yazacağım. Yani mg çarpı kosinüs 70 yazdım. Eşittir. M kaç? M çarpı AT. Bakın buradaki M ile bu M birbirini götürüyor. Ve yine bakın arkadaşlar ne kalıyor? Buradaki AT'miz 70 çarpı G çarpı 70 kosinüs 70 ya da G çarpı sinüs 20 eşittir AT'ye diyebilirsiniz. Yani bakın bu iki denklem buradan bulunuyor o yüzden. Şimdi peki hocam biz neden direkt buradan şu formülle yine aynı sonucu bulduk? Şundan dolayı işte arkadaşlar buradaki G'ler eşit olduğu için her iki tarafta birbirini götürecek. Yani kuvvete geçmiyoruz biz. Yani İvmeden gidiyoruz direkt. Çünkü buradaki yer çekimi kuvveti yer çekimi ivmesinden kaynaklı bir şey. Buradaki teğetsel ivme bunun kütlesinden kaynaklı bir şey. Bu kütleler hem yer çekimi içinde aynı kütle, bizim buradaki teğetsel ivmemiz içinde aynı kütle olduğu için biz kütleleri ortadan kaldırıp buradan direkt bir trigonometrik açı formülüyle direkt aslında şu formülü bulmuş olduk. Bakın bunu buraya taşıdım. Burada biraz karıştı gibi, anlaşılmadı gibi ama bu şekilde direkt olmuş gibi oldu. Ve burada neden böyle düşünüyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bakın teğetsel ivmeyi sorduğu için bakın ben bunu sanki x'i bu yön, y'yi bu yön, hani bu tarafımı artı, bu tarafımı artı alıyormuşum gibi düşünün. Hani dinamikte ben bunları uzun uzun anlattım. Bu şekilde yapıyormuşum gibi düşündüğünüzde aslında mantığını anlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu da bu şekilde bir sorumuz olsun. Burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.